Feel lots of length and begin to really ask yourself. We are not done. Go ahead and release the foot. Find a flat your fingertips and this deep reverse lunge. Your shoulder point through our left toe. So squeeze and lift and up to hip level. And then you're gonna, as you push the heel, sorry, push the ankle into your morning. You can allow this ten breaths right here. There's point some smooth movements through your fingers and your toes. I'd love to know how this class went for you and also what your intention.
Coach shapes the coaching relationship, and also to think about what needs to happen in the um,
This is a theme that will continue tomorrow. On to look at how it can be used with emotions as well. But as you go through your day to day, perhaps just
Okay, so günlerim yine <laughs> bir şeyler almak ve etraf toplamaya çalışmakla geliyor. Bir de bir şey yapasım yok. Bir yok yani, bilmiyorum, çözemedim. Ama çok takılmıyorum. Bugün de bayağı geç uyandım çünkü iki tane perde var evde ve şey, biri tamamen ışığı kesiyor, biri de biraz kesiyor. Yani tül gibi ama tül kadar ince değil yani, o da bayağı kalın bir şey aslında. Birbirine çok <laughs> benziyor. Nasıl karıştırdım bilmiyorum. Neyse, tülü çekeceğim diye Dün gece uyumadan e, karartma perdeyi çekmişim. Bir uyandım saat bir mi ne, annem arıyor, ona uyandım, saçlarım böyle filan. <laughs> Telefonu bir açtım. Annem diyor saçların çok iyi ipi gibi olmuş. Şimdi de çok kararsız kaldım. Dışarıdan eve süt söylesem mi, söylemesem mi, söylesem mi, söylemesem mi? Neyse çok kararsız kaldım, sonra söyledim. Ve buradaki marketler genelde böyle kese kağıdında getiriyor. Acayip seviniyorum. Şimdi sizi asıl şey yapmamın sebebi kamerayı niye açtım? Süt aldım diye değil. Aşağı inmişken dedim e, şey, Ikea'dan bir şey söylemiştim. Yarın gelecek diye hatırlıyorum. Meğersem bugün gelmiş. Mailimde gördüm. Aşağıda. Onu da beraber açalım. Burada dün kırtasiyeye gittim, onu da gösterecektim ama böyle bir depresif olduğum için hiçbir şey çekesim yok yani burada. Çünkü hiçbir şey de yapmıyorum doğru düzgün. Bir tane şunu aldım. Burada ben hala ön kamerayla çekiyorum yani yıl kaç yaptığım hareketlere bakın. Ve bu büyük bayağı A dört boyutunda, boyutunda. <laughs> İngilizce konuşamadığım gibi Türkçeyi de unutuyorum. Bunu aldım. Bir tane de tatlışlığa bakar mısınız? Ve ben dünyanın en zor beğenen insanıyım. Hani zevkim güzel olduğu için değil ama zor <laughs> beğeniyorum. Ve aşık oldum bunlar. Bunun da içi şey gene çizgili. Ee, yanında şöyle Chasing Rainbows yazıyor. Bu da böyle bir şey. Ve bunun şeyi de var, ipi de var içinde. İçinin şeyi de böyle renkli. Yiyeceğim. Birine ajanda tarzı bir şey yapabilirim diye düşündüm. Ee, plan, işte program, yapılacaklar listesi tarzı böyle bir düzen tutmak için. Yani zaten normalde kullanıyordum biliyorsunuz. Yoğun, çok böyle bir şeyle meşgul olmayınca. Bir de bildiğiniz üzere ben çok böyle morning journal, yani şey morning pages olsun, başka böyle reflektif, daha içsel dünyamı keşfetmeye yönelik günlük tutma, yazı yazma şeylerini çok yapıyorum. Ve işte şimdi koçluk dersleri ve yüksek lisans derslerinden dolayı da hem ödev <laughs> olarak yapmam gerekiyor. Hem de şey, bir yandan şu an okuduğum Evolve Your Brain kitabını bitirip bilişsel davranışçı terapi Türkçesi ile ilgili mükemmel bir kitap bulmuştum. İyi Hissetmek kitabını bilmiyorsanız mutlaka bakın kendi kendinize, harika terapi egzersizleri var. O İyi Hissetmek kitabının bir de terapistler için çok daha detaylı ve işte hem o egzersizleri kendi kendinize yapabileceğiniz şekilde hem anlatıp egzersiz veriyor, hem de terapist olarak nasıl kullanabileceğinize dair filan da bir şeylerini içeren bayağı böyle kocaman İyi Hissetmek El Kitabı, The Feeling Good Handbook diye bir e, kitap bulup almıştım. Onu yanımda getirdim. İki tane kitap <laughs> getirdim zaten yanımda. E, ona başlayıp onunla kendime bilişsel davranışçı terapi yapıp işte hem de bu koçlukla kendim terapi verirken kullanabileceğim şeylerle vesaire bunları işte bir yerde tutmak istiyorum. O yüzden bunlar.
Ondan sonra çocuk reyonu, yani çocuk reyonu değil de çocuklar için bir şeyler vardı orada. Orada şöyle bir şey buldum. Bunu niye çocuklara satıyorlar bilmiyorum. Yani çok güzel. Bir de gitmişken tabii ki hani böyle kasaya yaklaşırsınız. Kasanın etrafında normalde asla aklınıza gelip de bakmayacağınız ama hani <laughs> almayacağınız ama orada kasadayken görün diye konulmuş şeylerden. Ee, şöyle bir kitap buldum. The Sleep Coach diye, uyku koçu. Ee, şey, birkaç bayağı böyle bir kitap vardı. İçlerine baktım baktım ama bunu bayağı beğendim. Yani şöyle normalde zaten içinde uykuyla yazan şeylerin birçoğunu biliyorum filan. Ama bu tarz şeyleri okuyup böyle e, hatırlamak çok iyi geliyor bana. Bir de bunu özellikle almamın sebebi normalde bu tarz kitapları alıp alıp hayal kırıklığına uğradığım da oluyor. Çünkü çok hani e, psikolog olarak da yani çok hani bu tarz kişisel gelişim şeylerini araştıran biri olarak da hep bildiğim şeylere hani çok basit geliyor bana veya işte gereksiz geliyor hani tekrar okumak. E, ama bazen dediğim gibi hatırlamak iyi oluyor. Hem de şey içinde böyle bir iki tane dikkatimi çeken, aa hani bunu bilmiyordum ve bu güzel bir hani günlük hayata aktarabileceğim pratik bir yöntem dediğim bir iki şey oldu. O yüzden de almak istedim, kaçırmak istemedim böyle. Bunları bu arada John Lewis diye mi okunuyor acaba bilmiyorum. And Partners diye bir yerden aldım. John Lewis diye geçiyor galiba. Lewis, Lewis. Okuyamıyorum. Poşetleri atmıyorum çünkü e, poşetler burada da paralı. Yani her yerde <laughs> olduğu gibi. Bir dahaki böyle market alışveriş yaparken falan kullanıyorum. E, diye şey yapıyorum, boşa gitmesin diye konuşamıyorum. Yani buraya geldiğimden beri böyle bir konuşma sıkıntım var. Bir de susuzluktan öldüğüm için dışarıdan su almıştım ama dışarıda asla suya para vermem normalde. Çünkü sevgilim sağ olsun bana dedi ki su arıtma şeyi al bir tane, sürahisi aldım ve hayatım değişti. Şimdi bir bardak su içeyim, bir çay kahve bir şey yapayım. Şu Ikea şeylerini açalım. Düzenimi asla niyeyse bir türlü kuramıyorum. Dağınık olduğum için galiba. Bu bardağı çok sevdim. H and M'den aldım ama yaya olarak gidip geldiğim ve on beş dakika uzaklıkta olduğu için her şeyden birer tane almıştım. Sonra gittiğimde e, birer tane daha tabakla şey kupa almıştım. Ama bunu almayı unutmuşum. O yüzden bir tane su bardağım var şu an. Bu arada burada garibime giden başka bir şey. Şu rulolar bölme yeri bizde şöyle yarım yarım ya, burada daha büyük. Ve garibime giden şeye bakın yani. İngiltere'ye gelmişim, kağıt rulo dikkatimi çekiyor. Sürekli topluyorum, sürekli dağılıyor. Nasıl oluyor anlam veremiyorum. Bence kesinlikle bir organizasyon sistemine ihtiyacım var evi düzenli tutmak için. Bir de buranın şeyleri, prizlerinde şöyle tuş var. Tuşa basın, bastığınız zaman açılıyor. Enteresan bir şekilde.
Tuşa basmazsanız elektrik gelmiyor yani o prize. Geçen marketten alışveriş yapıyordum. Normal karabiber yoktu. Organik vardı. O da çok pahalıydı. Almak istemedim. Ucuz ne var karabibere yakın ya da aynı tadı verecek diye bir baktım. Şöyle bir şey buldum. Arkasını okudum filan. Dedim aa iyiymiş, bir alayım. Meğersem öğütücüsü yokmuş. Bunun bu böyle kabuk kabuklu olan kocaman bir şey yani böyle yiyorlarmış. Bunun tadı da deterjan gibi. Yani kötü değil, güzel bir aroma veriyor da alışık olmadığım için böyle. Ama bir yandan da seviniyorum çünkü Instagram'dan bu arada gidip bakabilirsiniz. Onları ayrı bir story'e koymaya çalışacağım. Highlight'larda yine var. E, son okuduğum kitap Evolve Your Brain. Hala okuyorum onu. Ee, orada çok güzel anlatıyor. Bir sürü kesit paylaşıyorum oradan. Türkçesini de okuyabilirsiniz Instagram'ımdan. Ee, şeyden bahsediyor. Yani hep bildiğimiz şeyleri yapıp o rutinin dışına çıkmadığımızda, konfor alanında kaldığımızda hiçbir şekilde gelişemiyoruz. O yüzden böyle kendimi hafif rahatsız hissettiğim durumlarda seviniyorum. Diyorum okey, konfor alanından çıkıyorum. Yeni nöral bağlantılar kuruyorum. Ha, gelişiyorum. Bugün James Clear'ın bir konuşmasını buldum. Onu dinledim. James Clear'da tanımıyorsanız Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı. Kitabı okumadıysanız hayatımı değiştiren kitapların bir başkası ve bir ara çok popülerdi özellikle bu yabancı bloggerlarda filan. Ve gerçekten mükemmel ötesi bir kitap. Bir alışkanlığı nasıl kazanabileceğinizi sistematik ve bilimsel bir şekilde size açıklıyor. Güzel böyle anlatımlarla, detaylarla, işte örneklerle, e, neler yapabilirsiniz filan şeklinde. Çok kısa özet geçmem gerekirse dört tane şey var. Yapmak istediğiniz, alışkanlık olarak edinmek istediğiniz şey, birincisi çekici kılmanız gerekiyor. Görünür kılmanız gerekiyor. İşte onu yaparken bir ödül almanız gerekiyor. Haz almanız gerekiyor. Yani biz normalde iyi değerlendirdiğim şey, atıyorum spor yapmak, sağlıklı beslenmek. Bunlar o anda bize haz vermiyor. Daha sonradan işte atıyorum bir yıl sağlıklı beslenip spor yaptıktan sonra güzel göründüğümüzde, çok iyi hissettiğimizde bedenen, fiziken e, ödülünü vermiş oluyor. Yani bunlar gecikmiş ödüller oluyor psikolojide. E, ama mesela bir oturup çikolata yediğimizde o çikolatadan gelen işte dopamin, e, o anki haz oluyor. Ama o da tam tersi, sonra bir sene boyunca sürekli oturup işte bir saat çikolata yersek işte kilo almış oluyoruz. Sonradan cezası geliyor filan. E, yani bunlara yönelik çok güzel anlatımları var. Bir hani e, alışkanlığa nasıl bakılır? Neden işte hedef değil sistem dediği bir şey var. Neden hedefe değil sistemlere odaklanmalıyız? İşte sisteme nasıl odaklanabiliriz? Nasıl rutinler oluşturabiliriz filan gibi. Ee, onun çok güzel bir konuşmasını, seminer gibi bir şey galiba, e, eski bir konuşmasıydı ama böyle kitabını özetler gibi bir şeydi. Onu dinledim ve notlar aldım. Bugün ajandama neler yazabilirim, işte nasıl plan yapabilirim buradayken, hani nasıl düzene girebilirim. Bir yandan işte arada depresyonum böyle hala gelip gidiyor gibi oluyor. Bir böyle kapıyı çalar gibi oluyor. Ona nasıl bir e, müdahale edip yapabilirim bu bilgilerle filan gibi. Böyle bayağı bir not aldım bilgisayarıma.
E, onlarla şey yapacağım. O konuşmayı da aşağıya linkleyeceğim. İngilizce e, ama yani anlarsanız dinlemeyi, dinlemenizi çok öneririm. Kitabını da mutlaka okuyun. Paşa çayı yapıyorum. Şeye gidelim. İçeri, içeri dediğimde hemen şu iki adım ilerisi yani. Bu arada mutfak dolabımı da bir gösterebilir miyim? Yani o kadar dağınık ve şey ki hiçbir şeyin bir yeri yok. Zaten Marie Kondo ne diyor? Kategorinin bir yeri olması lazım diyor. Bir şeyin yeri olmadığı zaman kesin bir yeri atıyorum. Çatal bıçaklar şu rafta şöyle duracak. Ne bileyim süzgeçler, tencereler burada duracak filan gibi ayırmadığınızda diyor sıkıntı oluyor. Ev dağılıyor hemen diyor. Şu olayı çok sevdim. Yatağın başında şöyle iki tane raf var. Ama işte düzenli tutsam daha güzel olabilir. Salata için kocaman kase söyledim. Çünkü hiçbir şeyi karıştıracak büyüklükte bir kasem yoktu. Bu da biraz küçük geldi benim salatalarıma ama. Neyse alırız bir tane daha. Asıl istediğim şu yemek konteyneri. Şimdi bunu niye bu kadar yemek konteyneri aldım? on yedi tane toplam kutu var. Diğerleri bir tane kutuya bilmem kaç pound istiyor. Bu niye öyle bilmiyorum. İndirimde miydi acaba? Emin değilim yani ama on yedi tane kutu. Ha bir diğer şey mutfak bezi. Mutfak bezi getirdim zannediyorum. Meğersem kurulama bezi getirmişim. Bir de şöyle Ikea'da ucuz vardı. Bir de kıyafet askısı aldım çünkü asla yoktu. Saçma sapan güneş gözlüğü falan getirmişim. Üç tane güneş gözlüğü. Ne yapacaksın İngiltere'de? Güneş yok ya. So strong. Ya çok iyi, çok iyi. Yemek de koyarım, her şeyi koyarım bunlara bak. on yedi parça yemek. <laughs> Bak çok iyi, çok güzel. Şu şeylerim, cilt bakım itemlerimi falan da düzenleyebilirim gibi hissediyorum bunlarla. Ya, zibilyon tane kutu var gerçekten. Şimdi kutuya ihtiyacı olan itemlerim, e, cilt bakım itemlerim. Cilt bakımlarımın kutusu var. Yani bu aşırı dağınım ya, pardon. <laughs> Bu. Ama yani bundan hiçbir şey çıkarıp alamıyorum. Buna böyle yedekleri falan koyacağım. Şu an kullandıklarımı e, şunlardan birine koyabilirim gibi hissediyorum işte. E, tokalarım, ne bileyim takılarım filan, makyaj malzemeleri hepsi burada. Ya Victoria's Secret'ten aldığım şu var. Bu taşımak için çok güzel oluyor dışarı çıkarken. Ama evde bunun içinden bir şey almak mümkün olmuyor. Yani çok böyle zor hani içini görmem ve içinden böyle seçip almam. Ee, o yüzden onları da şuraya koyabilirim. Bir de zaten tabak çanağımı koyacak bir şeyim de yok. Yani şey, e, kaşıklarım falan hala aldığım pakette duruyor. Onları da bir açarım. Şunları getirmişim işte mutfak bezi diye. Ama kullanıyorum, ne yapayım. Ee, Şampuanlarıma bakar mısınız? <laughs> Çok iyi değil mi? Hala daha şampuan almadım. <laughs> Daha sırada bekleyen şampuanlarım da. <laughs> Ee, işte şey, banyodaki itemlerim de bunlar. Diş fırçam falan, onları da koyarım. Şurada hatta depolama için yerim de var.